Evet, burada yerdeyim şimdi. Bileklerinden tutabilenler bileklerinden tutup iyice başını içeriye doğru göndersin. Dirseklerinizi koyabiliyorsanız koyabilirsiniz. Şimdi ellerinin üstüne gel. Ayaklarını iki yana çevir ve bük dizlerini. Hop düzelt. Tekrar bük dizlerini. Düzelt. Üç. Düzelt. Dört. Düzelt. Şimdi sağ ayağıma doğru dönüyorum. Arkadaki ayağımın parmak ucunu da sağ ayağımın topuğuna doğru döndürdüm. Kapanıyorum burada. Arka ayağımın topuğunu basmaya çalışıyorum. Başım sağ dizimde. Düzelttim sırtımı şimdi. Dik durdum. Öndeki bacağımı büktüm. Hop. Kapandım. İki. Hop. Kapandım. Üç. Arka dizim dümdüz. Kapandım. Dört. Kapandım ve ortaya döndüm. Tekrar yapıştım iyice. Sola döndüm şimdi aynı şekilde çevirdim parmak ucumu. Dizime yaklaştırdım başımı. Öndeki dizimi büktüm. Hop. Kapan. Bük. Hop. Kapan. Tekrar bük. Kapan ve son kez. Kapan, kal burada biraz. Evet. Döndük ortaya. Birazcık öne geldim. Hop. Dizlerimin üstündeyim. Açık kurbağada biraz bekliyorum. Bekle. İleri geriye yapabilirsin. Biraz öne gel. Biraz geri git. Biraz öne. Biraz geri bekle şimdi. Bekle. Geri gel. Aç bacaklarını. Hop. Kapat önde. Flex'te ayaklarım. Dimdik durdum. Kollarım yanda point. Flex. Point. Flex. Point. Flex. Point. Yukarı kollar. Flex. Point. Sırtını sıkın iyice. Flex. Point. Şimdi ayır. Turn out. Turn in. Turn out. Turn in. Turn out. Turn in. Turn out yap. Şimdi kollarımı açtım. Yana koydum. Şimdi kitabınızı alın. Sağ ayağınızın dış tarafına doğru koyun. Ellerimiz yanda. Sağ ayağımı turn out bir şekilde iyice yana dönmüş şekilde kaldırdım. Kitabın dışına gönder. Kitabın içine ve hop yerine. Tekrar kaldır. Kitabın dışına, kitabın içine, hop yerine bir kez daha kaldır. Dışarı, içeri, hop yerine son kez kaldır. Dışarı, içeri, yerine. Hop hemen sol tarafına al.
Ve sol bacağı kaldır, turn out. Dışarı, içeri, yerine. Ve dışarı, içeri, yerine. Dışarı, içeri, yerine. Son kez, içeri, yerine. Şimdi ayakları yapıştır. Flex yap. Kitabını kaldır yukarı şimdi. Uzan uzan, kitabı flex'e ayaklarının dışından geçirmeye çalış. Kafanı göm. Bekle. Hop. Yukarı uzan. Ve tekrar. Hop. Kapandık. Yukarı. Tekrar. Şimdi ona kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yukarı. Yüksel. Evet, kitabı bırakabilirsiniz. Salla bacaklarını biraz. Salla, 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 salla. Turn out yaptım. Şimdi kelebeği çektim. Bastırdım iyice. Topuklarımı birleştirdim. İterken uzat sırtını, tekrar çek parmak ucunu, çek kendine. Topukları birleştir. İt bir kez daha parmak uç. Çek kendine, topukları birleştir. İt, son kez çek ve kal burada. Bekle. İyice bastır, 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 bastır. Yaklaştır kendine. Bekle, derin derin nefes al. Şimdi sağ ayağını iki elinle tut ve uzat. Bir, indir. İki, indir. Üç, indir. Ve dörtte bırak ellerini. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yukarı uzan. Kapan. Hop. Geldik sağ. Sol, özür dilerim. Ve kaldır. Bir, iki, üç, dört. Bırak elleri. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bekle. Hop, uzan. Salla bacakları. Salla, salla, salla. Aç şimdi iki yana. Sağ sola hemen sallan birazcık. Vücudunu öne eğ. Dirseklerini koy. Ayakları flex yap. Ve gel yukarı. Topuklar yerden kalkılacak kadar flex olsun ayaklarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Açtım kollarımı. Bir kolumu öne, bir kolumu yukarı aldım. Ve yapıştım. Flex ayağımı tuttum. Bekle burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan hiç kalkmadan öne geçtim. Uzattım kollarımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi sağ kolum yukarıdan sol ayağımı tuttu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar öne geldim. Şimdi point yaptım ayaklarımı. Bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yavaşça kalktık. Kapat bacaklarını. Dinlendir. Şimdi yan yattık. Kitabı yine elinize alabilirsiniz. Kitabı başımın yukarısına gönderdim. İki elimle tutuyorum. Parmak uçlarımı çok çektim. Hiçbir yere tutunmadan. Öne al, yukarı al,
Kapat.
Tekrar yukarı, öne, geri. Birinci. Şimdi iki yapıyorum. Yukarı,
Kapat.
yukarı, öne ve yat. Üç. Hop, hop,
Kapan.
Yukarı, öne, yat. Dört. Kapan, yukarı, öne, yat. Beş. Yat. Yukarı, öne, geri. Altı. Kapan. Yukarı, öne, yat. Yedi. Yat. Ve sonuncu yapıyorum. Sekiz. Kal yukarıda. Kitabı sanki yukarıdan biri tutup çekiyormuş gibi uzat kollarını, uzat, uzat, uzat. Ve yavaşça aç kollarını. Bırak.
Salla bacaklarını. Şimdi öne kapan. Sağ ayağını elinle tut. Dizini kendine çek. Yat yere. Uzat dizini. Ve bük. Kalk. Kapan. Sol ayağını elinle tut. Dizini kendine çek. Ve düzelt. Bük dizini. Hop. Kapandık. Bekle burada biraz. Evet, rahatlat bacaklarını. Şimdi yüzüstü yatalım. İki elimizi omzumuzun altına aldık. Dirseklerimizi böyle açmıyoruz. Kapattık. Ve yüksel. Omuzlarını kulaklarından uzak tut. Hop. Yattık. Ve iki. Hop. Yattık. Ve üç. Yattık. Ve dört. Bekle şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yattık. Şimdi ellerimi kulaklarımın yanında açtım. Başım yere bakıyor. Ayak parmak uçlarımı çok sıktım. Ellerimi hiç yere değdirmeden kalktım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize bekle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yat yere. Dinlen ve ayaklarını dışından tut. Sepet yapıyoruz. Hazır ve bir, iki, üç. Çek kendini. Sallanabiliyorsan sallan. Kapat ayaklarını kendine. Hop, gel dizlerinin üstüne. Hemen belini rahatlat. Şimdi sol dizim yerde. Sağ ayağımı öne uzattım. İki elimle iki yandan tutarak şipagat açtım. Bekle burada. Parmak uçlarını kontrol et.
Şimdi buradan ortaya döndüm. Hiç kalkmadan hop sola doğru döndürüyorum kendimi. Eğer kalkmadan dönemiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Ortaya geldim, topladım, topladım. Tekrar iki dizimin üstüne geldim. Sol bacağımı uzattım. Aynı şekilde sola kayabilirsiniz. Ortaya gel. Şimdi bir de havadan Amerikan kayalım. Açtım bacaklarımı. Yeri tuttum. Topuklarımı bozmadan dirseklerimi koydum. Topuklarınızda da kayabilirsiniz. Kay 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 kay. En son point yap. Son kez öne kapan. Evet. Kalktık. Şimdi bir yere tutunabilirsiniz. Bir yere tutunup ilk önce birinci pozisyon, beşinci pozisyon yapabilirim. Kupe yaptım. Pase, retre, atitüt, pliye yaptım ve piyade hemen kaldırıyorum. Kendiniz sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. bir. Elim yanda. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İndirdim. Döndüm. Bar gibi düşünün duvarı. Bir tane pliye yapıyorum. Grand pliye'ye indim. Bastım topuklarımı. Rahatlattım kendimi. Diğer tarafa döndüm. Kupe, retre, atitüt, pliye. Kaldırdım. Popo içeride. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İndir. Kapat bire. Dön şimdi. Pliye yap. Bas topuklarını. Kalça içeride. Evet, rahatlat şimdi kendini. Sağ kollarını dinlendir iyice. Yukarı uzat. Belini geriye gönder. Düz.